Shakespeare'in estetik duygusundan zerre kadar nasiplenmemiş olduğunu hiçbir şey onun Homeros'la karşılaştırılması kadar açık gösteremez. Homeros'un yapıtları dediğimiz yapıtlar sanatsal, şiirsel, özgün yapıtlardır. Yazarların yaşadığı yapıtlardır. Lev Nikolayevich Tolstoy Sanat Nedir kitabının son 301. sayfasından başlayarak 375. sayfasının sonuna dek olan bölümden, yani Shakespeare ve dram sanatı üzerine, sayfa 350-351, çeviren Mazlum Beyhan, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları, Eylül 2007, 1. basım. Ben daha önce defalarca dile getirdiğim gibi Tolstoy'un Sanat Nedir kitabını defalarca, defalarca, defalarca kıraat ettim, hatmettim. Çünkü bu yapıt 400 yıldır dünya tiyatro sahnelerini kirleten sahte duygular mimarı, dünya tiyatrosunun en büyük tabusu William Shakespeare'in ne kadar düzeysiz, ne kadar dangalak bir yazar olduğunu dile getiren önemli bir yapıt.
1897'de Sanat Nedir kitabından bahsediyorum şu anda. İlk kez olarak Rusya'da sansürlü biçimde, 1898 yılında ise sansürsüz olarak İngiltere'de basılan Sanat Nedir kitabına Türkiye'de yayınlandığında bu kitap, demin söylediğim gibi Eylül 2007'de 75 sayfalık bir başka yapıt olan ve 1906'da yayınlanan ilk kez olarak Shakespeare ve dram sanatı üzerine eklenmiştir. Dolayısıyla 100 yılı aşkındır her ikisi de Sanat Nedir yapıtı ve Türkiye'de birlikte Sanat Nedir yapıtının içerisinde çıkan, yayınlanan Şule Yayınlarından yayınlanan Sanat Nedir kitabının içerisinde Shakespeare ve dram sanatı üzerine bölümü yok. Ben Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan, yayınlanan kitaptan, Sanat Nedir kitabından bahsediyorum. Bu kitabın son 75 sayfasına eklenen bu bölüm benim için, bizim için, tiyatro kamuoyu için ve Türkiye için ve dünya için çok önemli bir bölüm. Zaten demin de söylediğim gibi bu yapıt, yani Shakespeare ve dram sanatı üzerine yapıt, başka dillerde, birçok dilde ayrı bir yapıt olarak yayınlandı. İlk kez olarak bir başka yazarın E. Korsby'nin Shakespeare ve işçi sınıfı üzerine yaptığı bir incelemeye ön söz olarak tasarlanan bu bölüm, 75 sayfalık bölüm, Tolstoy'u öyle bir tırnak işaretiyle savurmuş ki artık bağımsız ayrı bir yapıt olarak kendini var etmiş. Beni şimdi ve burada şu ilgilendiriyor. 1907 ve 1908'den beri, düzeltiyorum, 1897'den ve 1898'den beri Rusça'da ve İngilizce'de yayınlanan Sanat Nedir kitabı ve 1906'dan beri Shakespeare ve dram sanatı üzerine yapıtı dünya yüzeyinde dolaşımda olmasına karşın Türkiye'deki aydınlar, ki 1906 demek artık Osmanlı İmparatorluğu dönemi demek. Padişahlık dönemi demek. 1923'te biliyorsunuz Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet'ten 17 yıl önce.
Yayınlanan bu kitap ne Osmanlı'nın son dönemindekileri ne Türkiye Cumhuriyeti aydınlarını, hemen hemen hiç kimseyi ilgilendirmedi. Çünkü Türkiye'deki aydınlar Shakespeare'le yatıp Shakespeare'le kalkıyorlar. Besmele çekmeden önce, yani Enüzübillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim demeden önce William Shakespeare diyorlar. Söze William Shakespeare'le başlıyorlar Türkiye'li aydınlar. William Shakespeare, Enüzübillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diye İslam'ın 5 şartından birini yerine getiriyorlar. En sağdan en sola kadar Tolstoy'un Shakespeare ve dram sanatı üzerine yapıtıyla ilgilenen hemen hemen Türkiye'de hiç kimse olmadı, olmuyor ve büyük olasılıkla olmayacak. Bunca İngiliz dili ve edebiyatı, Amerikan dili ve edebiyatı, Yunan dili ve edebiyatı, Bantu dilleri, Swahili dillerini bilen insanlar, Gujarat dillerini bilen insanlar, Zulu, Hutu kabilelerinin seceresini çıkaran insanlar, Evro komünistler, keskin komünistler, Ortodoks komünistler, liberal aydınlar, pragmatistler, makyavelistler, oportunistler, makyavelistler falan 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 falan. Bunların hiçbirinin Tolstoy'la ve Tolstoy'un kaleme aldığı Shakespeare ve dram sanatı üzerine yapıtıyla hiçbir ilgileri yok. Zaten dünya halklarına İngilizce diliyle, İngiliz diliyle, İngilizceyle emperyalizmi taşıyan çok uluslu şirketler aydınların beyinlerindeki kıvrımlara öyle bir otağı kurmuşlar ki bu aydınlar kendi halklarını değil, İngiliz halklarını, halklarını derken bu halkını tırnak işaretine alıyorum. Yoksa İngiliz proletaryası, işçi sınıfı, emekçilerini küçümsemek için söylemiyorum. İngiliz ve Amerikan egemenliğini dünya halklarına enjekte eden emperyal düşler görerek yaşayan bu aydınlar William Shakespeare'in köstül duygular üreten, müstehcen duygular üreten, erotik duygular üreten, yani sahte duygular üreten bir adamın kıçından ayrılmıyorlar. Ne yazık ki, ne acı ki, ne var ki bu ülkede sadece ve sadece ilkokulu bile zor bitirmiş tiyatro sanatçısı, sosyalist sanatçı Hilmi Bulunmaz Tolstoy'u dert ediniyor, sanat nedir'i dert ediniyor, Shakespeare ve dram sanatı üzerine yapıtını dert ediniyor. Neden? Çünkü Zaten doğal ki işçi sınıfı kendi aydınını yetiştirirse William Shakespeare'e karşı çıkabilir. İşçi sınıfı. Eğer işçi sınıfı kendi aydınını yetiştiremezse William Shakespeare'e karşı çıkamaz ve Hamlet'i, Macbeth'i, Kral Lear'ı, 3. Richard'ı, Otello'yu, Fırtınayı, Bir Bahar Noktası'nı, Kısası vesaire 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 sanki ilerici birer yapıtlarmış gibi algılayıp Shakespeare çocuğu olarak yaşayan insanların tahakkümünde kalan bir sınıf olmaya yazgılı olmamalı işçi sınıfı. Demek ki işçi sınıfının çeşitli aydınları, işte romancıları, siyaset bilimcileri falan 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 yetişirken şu anda ekranda gördüğünüz sosyalist sanatçı Hilmi Bulunmaz da tiyatral anlamda işçi sınıfının ideolojisini var etmek için, kuramsal anlamda, teorik anlamda var etmek için ömrünü bu kavgaya yatırdı. Eğer herhangi bir sanatçı William Shakespeare'le hesaplaşamıyorsa, William Shakespeare'i kündeye getirip tuş eden Lev Nikolayevich Tolstoy'la omuz omuza mücadele veremiyorsa zaten o aydın işçi sınıfının aydını değil, burjuvazinin aydınıdır. Ben öyle görüyorum ki Türkiye tiyatrosundaki sağcılarla solcular tek bir potada eriyip yaşamlarına devam ediyorlar. Türkiye'deki tırnak işaretiyle sol tiyatrocular, ben Shakespeare'i sağcı tırnak işaretiyle sağcı Shakespeare'yenlerden daha iyi yönetirim, daha iyi sahneye koyarım, daha iyi anlatırım derdindeler. Oysa benim elimde tek bir ölçüt var. Öncelikle 400 yıldır dünya sahnelerini kirleten William Shakespeare'le hesaplaşılmalı. William Shakespeare'i kündeye getirip onu tuş eden Lev Tolstoy'la yoldaşlık kurmalı. Nasıl ki Vladimir Ulyanov İliç Lenin Tolstoy devrimin aynasıdır dediyse, ben de biz de işçi sınıfının aydınları da Tolstoy'un devrimin aynası olduğunu duyumsamamız ve William Shakespeare'in bu aynanın üzerine kara bir çarşaf, kara bir pelerin, kara bir şal, kara bir peçe örttüğünü okurlarımıza, izleyicilerimize, yani emekçilere, halka, Türkiye işçi sınıfına, dünya halklarına, dünya işçi sınıfına anlatmamız gerekir. Ben zaman zaman bu konuda videolar çekiyorum, yayınlıyorum, yazılar yazıyorum, yayınlıyorum. Sosyalist Oyun dergisini çıkartıp yayınlıyorum. Kitaplar yayınlıyorum, tiyatrolar yapıyorum. Benim bir tek derdim var, sosyalizm. Sosyalizme giden yolun taşları William Shakespeare'le değil, Tolstoy'la, devrimin aynası Tolstoy'la döşenir, Maxim Gorki'yle döşenir, Mikhail Bulgakov'la döşenir falan falan falan. Evet. Bugün 18 Mayıs 2011 günlerden çarşamba. Shakespeare'in estetik duygusundan nasiplenmemiş olduğunu algılamak için Tolstoy'un Sanat Nedir kitabını okuyunuz ve bu kitabın son 75 sayfasını lütfen ezberleyiniz. Evet, Shakespeare'in estetik duygusundan zerre kadar nasiplenmemiş olduğunu hiçbir şey onun Homeros'la karşılaştırılması kadar açık gösteremez. Homeros'un yapıtları dediğimiz yapıtlar sanatsal, şiirsel, özgün yapıtlardır. Yazarların yaşadığı yapıtlardır. İyi akşamlar.